Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala eşrafil enbiyai vel murselin. Simalarına Kur'an'ın nuru yansıyan, gönüllerinde muhabbeti Muhammed çağlayan aziz dostlar, güzel insanlar, muhterem kardeşlerim, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, atıfet ve hayrı üzerinize olsun. Cenab-ı Hak üzerimizden her türlü belayı ve kara bulutları defeylesin. Bizleri sevmiş olduğu, razı olmuş olduğu meclislerde, razı olmuş olduğu kullarıyla beraber, razı olmuş olduğu amellerle iç içe olmayı, hayatımızı onun rızası ve davasında iken noktalamayı Cenab-ı Hak her birimize nasip ve müyesser eylesin. Bugün müstesna bir konuyu birlikte idrak etmiş olacağız. O da Yüce Rabbimizin kitabı, yüce hitabı, Kur'an-ı Azimüşşan'ın kalplerimize, evlerimize, kısaca hayatımızın içerisine yerleştirilmesi konusunu birlikte işlemiş olacağız. Cenab-ı Hak bu konuda her birimize kolaylıklar nasip eylesin. Muhterem kardeşlerim, bir genç delikanlı on üç on dört yaşlarında babasının huzuruna çıkar. Babacığım, hayatın manası nedir? Nerede bulunmamız lazım? Nerede durmamız lazım? Ne yapmamız lazım diye sualler sorar. Babası bunun üzerine yanında bulunan bir taşı alır ve çocuğuna bu taşı verir. Buyur evladım der. Git ve üç merhalede, üç ayrı mekanda bulun ve bu taşı satmaya çalış. Ancak bu taşın fiyatını kim ne derse desin ona cevap vermeden, satmadan koşar adımlarla bana gel.
Elinin iki parmağıyla şöyle işaret eder. Fiyatını soranlara böyle diyeceksin. Çocuğu ayrılır ve çarşıya gider. Taşı bir mendilin üzerine koyar. Oradan geçen bir hanımefendi, evladım bu taş ne kadar güzel, ne kadar bunun ücreti diye sorduğunda babasının tarifi üzere iki parmağını bir eliyle işaret eder. Hemen alayım der demez çocuk oradan kalkar babasına gelir. Babacığım iki euro verdi bir hanımefendi, satayım mı der. Babası ona şimdi git müzeye bu taşı götür der. Koşar adımlarla çocuk müzeye gider, genç delikanlı. Müzenin müdürü taşı görür görmez saçını başını yolarcasına ayağa kalkar. Bu taşı satıyor musun der. Heyecanla o da aynı işareti yapar. Yani iki bin euro mu der. Bunun üzerine çocuk tekrar geri döner, babasına gelir, durumu anlatır. Babası, şimdi oğlum buradan mücevheratçıya, antikacıya gideceksin. Bu taşın asıl değerini bilene gideceksin der. Ve çocukcağız koşar adımlarla mücevheratçıya, antikacıya gelir. Taşı görür görmez ayağa kalkar mücevheratçı. Evladım der, neyse bunun değeri vereceğim der. Çocuk değerini ifade eden işareti tekrar yapınca iki yüz bin euro mu der. Çocuk tekrar babasına gelir. Babası der ki, evladım bu elindeki taş elmastır der. Bu elması çarşıya koyarsan iki euro yapar. Müzeye götürürsen iki bin euro yapar. Ama asıl işi anlayana götürürsen iki yüz bin euro yapar. Şimdi sen durman gereken yeri kendin belirleyeceksin. Biz kitabımız Kur'an'ı koymamız gereken yeri kendimiz belirleyeceğiz. O raflara konmak için gelen gelinlik yaştaki kız çocuklarımızın dantellenmiş çeyizinde bulunması gereken ve duvara asılması gereken bir kitap değil, gönüllere, kalplere hitap eden bir kitaptır. Her gün okuruz da ezberde, hiç ba- hiçbir mana aranmaz mı bu ayetlerde? Ya açar Nazmı Celil'in bakarız yaprağına, yahut üfler geçeriz bir ölünün toprağına. İnmemiştir hele Kur'an, bunu hakkıyla bilin, ne mezarlıkta okunmak, ne de fal bakmak için. Muhterem kardeşlerim, Şüphesiz ki sevdiğimiz kişileri, eşyaları kalbimize nakşederiz. Kişi kimi seviyorsa, hangi insanı aşırı bir şekilde muhabbet duyup seviyorsa onu mutlaka kalbine koyuyordur. Hiçbir insanın omuzlarımdasın, yanımdasın dediğini duymadık. Kardeşim, seni Allah için seviyorum, gönlümdesin, kalbimdesin deriz. İşte sevmemiz gereken, kalbimizin en baş köşesine koymamız gereken, nakşetmemiz gereken Allah'ın kelamı, kitabı, yüce hitabı Kur'an'dır. Zira Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a gelirken de bu ölçüler ve kalıplarla geldi. Şuara suresinin yüz doksan iki ve yüz doksan beşinci ayeti celilelerinde Yüce Rabbimiz buyurdular ki, Estaizu billah. وَإِنَّهُ لَتَنْزِيلُ رَبِّ الْعَالَمِينَ نَزَلَ بِهِ الرُّوحُ الْأَمِينُ عَلَى قَلْبِكَ عَلَى قَلْبِكَ عَلَى قَلْبِكَ لِتَكُونَ مِنَ الْمُنْذِرِينَ. Sadakallahul azim. Şüphesiz ki alemlerin Rabbinin katından indirilmiştir Kur'an. Ruhul Emin olan Cibril onu indirmiştir. Şüphesiz ki o Kur'an seni kalbine insanları uyarasın diye indirilmiştir. Demek ki Kur'an rafa değil, Kur'an kalbe indirilen bir kitabın adıdır. Bu manada bizler ümmeti Muhammed olarak, ehli Kur'an olarak, ümmet coğrafyası olarak, Müslümanlar olarak ne zaman Kur'an'ı raflarından kaldırır, kalbimizin içerisine koyarız, işte o an bilelim ki sıkıntılar bitecek, krizler çözülecek ve netice itibariyle hem ümmeti Muhammed hem de coğrafyası felah bulacaktır. Kur'an'ın yeri kalptir. Kalbe girdiği zaman Kur'an oraya can verir, ruh verir. Her şeye mana katan Kur'an'dır. Değil mi ki Kur'an Mekke-i Mükerreme'de nazil oldu, Onun için şehirlerin anası oldu. Her ne ki Kur'an'la irtibatlanır, o yücelir, o şeref bulur. Değil mi ki Hira Nur Dağı'na indi Kur'an? O Hira Dağı Nur Dağı oldu. Değil mi ki meleklerin içerisinde bu büyük şerefe nail olan Cibril oldu, onun için meleklerin şahı oldu. Değil mi ki ümmeti Muhammed'e indirildi? Kuntum hayra ummetin uhricet linnas. İnsanlık için seçilmiş, çıkartılmış en hayırlı, en mübarek ümmet oldu. Değil mi ki Ramazan-ı Şerif'te indirildi Kur'an, on bir ayın sultanı oldu. Değil mi ki Kadir Gecesi'nde, Leyle-i Kadir'de Kur'an inzal buyurmaya başlandı. Bu sebepten dolayı bir ömürden, seksen üç yıldan daha değerli, daha kıymetli, içerisinde Kadir Gecesi bulunmayan bin aydan daha hayırlı, daha şerefli bir gece oldu Kadir Gecesi. Ah, onu bir de kalbimize indirebilseydik biz. Kadri kıymeti ne kadar yüce, ne kadar özel, ne kadar güzel bir topluluk olacaktık biz. Yüce kitabında Rabbimiz Celle Celaluhu Şura suresinin elli ikinci ayetinde buyurdular ki, Estaizu billah. وَكَذَٰلِكَ أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ رُوحًا مِنْ أَمْرِنَا مَا كُنْتَ تَدْرِي مَا الْكِتَابُ وَلَا الْإِيمَانُ وَلَكِنْ وَلَكِنْ جَعَلْنَاهُ نُورًا نَهْدِي بِهِ مَنْ نَشَاءُ مِنْ عِبَادِنَا وَإِنَّكَ لَتَهْدِي إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ. Sadakallahul azim. İşte böylece biz sana katımızdan ruh vahyettik buyurmaktadır Yüce Rabbimiz. Kur'an bize indirilen ruhtur, candır, heyecandır. Bir beden düşünün, ruhu olduğu zaman canlıdır, refleksleri vardır. Görür, işitir, konuşur, yürür, hareket eder. Ama bedenden ruh çıktığı zaman ona biz mevta diyoruz, ölü diyoruz. İşte bugün Üzülerek ifade edelim ki ümmet coğrafyasındaki ümmetin genel olarak haliyle, ferdi olarak bütün Müslümanlar olarak bizim ferdi halimizde ruhsuz bir bedene benzemişiz. İşte yeniden refleks sahibi olabilmek için, yeniden ruhumuzu kuşanmak için Kur'an-ı Azimüşşan'ı kalbimize, evimize, gündü, gündüzümüze, gecemize, gündemimize almamız lazım geliyor ki yeniden can bulalım, yeniden heyecan bulalım. Hazreti Ömer radıyallahu anh buyurdular ki, İnna Allaha le yerfa'u bihâzel kitâbi akvâmen ve yada'u bihi âkharîn. Evet, bugünün fotoğrafını çekercesine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den bize naklediyor Hazreti Ömer radıyallahu anh. Şüphesiz ki Allah bu kitapla, yani Kur'an'la sizleri, kavimleri, toplulukları, ümmeti yüceltir. Ondan ayrıldığınız zaman, o kitabı arkanıza attığınız zaman, ahkamına mugayir hareket ettiğiniz zaman Allah sizi zelil eder. Tartı ölçü bellidir. Yeniden asli kodlarımıza dönmedikçe, yeniden kendimize gelmedikçe asla ama asla kurtuluşumuz mümkün değildir. Okuduğum ayetlerin sonunda aynı zamanda kitabımız Kur'an'ın nur olduğunu, yani ziya olduğunu, aydınlık olduğunu, ışık olduğunu bize gösteriyor. Kur'ansız kalan nesiller, Kur'ansız kalan ümmet, karanlıkta, cehalette kalan bir ümmettir. Cehalette kalan bir insanın, karanlıkta kalan bir insanın hakikati görmesi mümkün değil. Gördüğü her eşyayı şüpheyle karşılayacak, korkacaktır. Haşere olabilir, vahşi bir hayvan olabilir. Bir ses işitse, gözü karartı görmüş olsa karanlıkta olduğu için endişe edecektir. Ona şüpheyle bakacaktır. Korku içerisinde olacaktır. İşte Kur'ansız kalan toplumun, ümmetlerin hali de böyledir. Bize düşen yeniden kitabımızla kendimize gelmektir, ruh kazanmaktır ve kendimizi bulmaktır. Ne hazindir ki bugün nesillerimiz, gençlerimiz şu çağda başımıza gelen musibet ve belaların Kur'an'dan kaynaklandığını zannederler, vehmederler. Oysa ki tam tersine, şair ne kadar güzel ifade etmiş.
Kaç hakiki Müslüman gördüysem hepsi makberdedir. Müslümanlık bilmem ama galiba göklerdedir. Ah, keşke o ecdadın kitabına, Kur'an'ına sarıldığı gibi biz de sarılabilseydik, onu günümüze, gecemize nakşedebilseydik, bugünkü halimiz çok daha farklı olacaktı. Sözlerimin sonuna yaklaşırken muhterem kardeşlerim, öncelikle krizlerimizin hem gönüllerimizde, hem evlerimizde, hem toplumsal ve içtimai alanlarımızda, iktisadi alanlarımızda bitmesini, dinmesini istiyor isek, mutlaka ama mutlaka yeniden Kur'an'a dönmemiz lazım, yeniden ruh, can ve heyecan kuşanmamız lazım. Bunun için iki mühim çağrıda bulunmak istiyorum. Birincisi bütün insanlığa. Şüphesiz ki bugün içerisinde yaşamış olduğumuz Çin'de başlayan bu koronavirüsü dahil bütün insanlık Kur'an'ın şifasına muhtaçtır. Yüce Rabbimiz İsra suresinde buyurdular ki, Estaizu billah. وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ وَلَا يَزِيدُ الظَّالِمِينَ إِلَّا خَسَارًا. Sadakallahul azim. Şüphesiz ki Kur'an'dan bir kısım ayetleri, sureleri şifa olsun diye indirdik biz buyurmaktadır. Ve müminlere ise rahmettir buyuruyor Yüce Rabbimiz. Öyleyse Kur'an bütün insanlık için şifa kaynağıdır. Bizim ecdadımız asırlar boyu Kur'an tilavetiyle hastaları şifaya kavuşturmuşlardır. Asrımızda da bu tecrübe ile sabittir. Kur'an inanana, inanmayana, herkese tesir eden bir kitabın adıdır. İsterseniz gelin bir iki misalle bunu taçlandıralım. Viyana'da bir dostumuz vardı, Doktor Ferit diye. Hapishaneleri ziyaret ederken, ziyaretleri esnasında Kur'an okur kalkarmış. Bir defasında Asır suresini okumadan kalkınca Avusturyalı, Müslüman olmayan bir mahkum, bir dakika nereye gidiyorsun diye kendisine sual etmiş. Her zaman söylediğini söylemedin demiş. Allah Allah, ben neyi söylemedim diye taaccüp edince bunun üzerine o Avusturyalı Müslüman diyememiş, Avusturyalı gayrimüslim diyememiş ama Müslümanlardan biri hatırlamış. Demiş ki her zaman Asır suresini okuyordun, bugün okumadan gidiyorsun.
Tekrar Asır suresini okuyunca, ha şimdi gidebilirsin demiş Avusturyalı gayrimüslim mahkum. Hocamız iyi de bu sana ne? Sen Müslüman değilsin dediğinde öyle deme. Tam bir hafta bu beni sıcak tutuyor. Ne söylüyorsan, ne okuyorsan ben bununla hayat buluyorum diyor. Yahu gayrimüslime hayat veren bu kitap nasıl olur Müslümana hayat vermez? İşte ikinci çağrımda Müslümanlara, siz kardeşlerime, gelin şu güzel günlerde, şu özel günlerde, inzivada olduğumuz, evlerimizde bulunmuş olduğumuz şu anlarda gelin kitabımız Kur'an'la tanışalım. Rabbimizin çağrısıyla, hitabıyla, kitabıyla dolalım. Gönüllerimizi, kalplerimizi, evleri onun hitabıyla süsleyelim. Gelin cemaatle namaz kılıp arkasından hatm-ı şerifler okuyalım. Ezberlemiş olduğumuz kısa surelerin tefsirlerini müfessirlerin kitaplarından basitleştirilmiş, anlayacağımız dille çevrilip yazılmış kitapları, tefsir kitaplarını hep birlikte okuyalım. Allah bizi konuşmaya çağırıyor, kendisiyle buluşmaya çağırıyor. Namaz kişinin Rabbi ile konuşması, Kur'an ise Rabbinin kuluyla konuşması ve buluşmasıdır. Cenab-ı Hak cümlemizi günlük olarak Rabbi ile konuşan, onunla buluşan mübarek kullarından eylesin diyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.